Kimmiş öğrendiniz mi?
Züppenin teki. Sevmedim.
Niye?
Dersine fazla çalışmış. Kitap gibi okuyor Cengiz'i.
Yani?
Bak, masada milyon dolarlar var, alıp da gitmiyor. Fişlerine dönüp bakmıyor bile adam. Böyle kumarbaz olmaz. Seninki benim maaşı da batırmazsa yarın kendim bir yoklayacağım bu herife.
Bir şey çıksın istiyorsun değil mi?
Sevmedim herifi. Garajda bir çayımı içsin isterim Allah için.
Tamam lan. Tamam. Anladık. Kimse beni istemiyor. Saygılı olun lan.
Eyşan bak emin misin yarın...
Yarın umurumda bile değil Ömer. Bir daha birbirimizi hiç görmeyecek bile olsak... Ben bu gece yine senin olmak istiyorum.
Hadi lan oradan.
Abi yalanım varsa iki gözüm önüme aksın.
Ulan itler böyle ütüyor topumuzu demek.
Daha neler var neler.
Ulan biz burada iki iş birden çalışalım. Çoluk çocuğun karnı doysun diye. Ben böyle dünyanın... Lan!
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Allah'ınızı seveyim öldürmeyin. Çocuğum var. İki tane.
Hadi abi, hadi sen de yap artık şunu, yap, yap artık.
Sen öleceksin. Sen öleceksin ki biz yaşayalım.
Çözdüm sizi. Niye oynadığınızı anladım.
Kazanmak için.
Tabii. Onun keyfi başka. Ama asıl ondan oynamıyorsunuz siz.
Niçin oynuyorum?
Karşınızdakinin malına göz dikmişsiniz de ondan oynuyorsunuz. Nesi var nesi yok ondan alayım diye oynuyorsunuz. Yalan mı?
O kadar kötü birine mi benziyorum?
Kötülük değil ki bunun adı. Açlık. Bizim gibiler para için oynamaz. Başkasının sahip olduğu her şeye sahip olmak için oynar. O yüzden bu kadar iyiyiz. Rest.
Ben istedim.
Yardım ister misiniz?
Sağ olun.
Merhaba, ben Ömer.
Ben de Eyşan.
Sadece o mu kaldı?
Bununla oynamam. Bu Uğur. Kızım ben sana diyeyim yüz bin dolarlık fişler var ha. Öyle şakır şakır paralar dökülüyor masaya. Hani uzanıp alsan iki tanesini var ya, kimsenin ruhu duymayacak. Öyle zengin Allahsızlar.
Alemsin Cengiz. Neyse geldik, hadi girerim ben.
Yok ya. Sakat abla zaman. Ömer ne der sonra? Eyşan'ı sana emanet ettim, bunu da mı yüzüne gözüne bulaştırdın yapar. Yer beni vallahi.
Sana mı emanet etti beni?
Etti tabii. Söylemedi mi sana? Sakın sözünden çıkmasın dedi.
Sen ne dedin?
Yok be ortak dedim. Bu kız beni götürür de getirir.
Ben mi? Sen malın gözüsün, ben saf kalırım yanında.
Başkaları yer bunu. Ben yemem. Hem ben öğrendim senin kim olduğunu.
Kimmişim?
Bak. Şurada yol ikiye ayrılıyor. Bir taraf aydınlık, diğer taraf karanlık. Şimdi oraya doğru yürüsek. Beraber. Sen de ben de her seferinde karanlık tarafı seçeriz.
Niye? Niye diğer yolu seçmiyoruz? Orası daha aydınlık.
Bilmem. Doğamız bu.
Değişemez miyiz?
Hiç değişemeyiz.
Yanılmaktasınız Cengiz Bey. Siz sapın karanlık yolunuza, ben yatağın yolunu seçiyorum.